Sokak röportajlarına hepiniz hoş geldiniz.
Bugünkü sorumuz, beğendiğiniz kişiye attığınız ilk mesajda ne yazarsınız?
Beğendiğim kişiye ilk attığım mesajda ne yazarım? Bir film izlemiştim. Ben Şerafettin Sevişelim mi diyordu onda. Şu an en mantıklısı bu geliyor. Askerim. <laughs> Halimden anlamanız gerekiyor.
Beğendiğim kişiye. Kız mı erkek mi fark ediyor mu? Merhaba nasılsın derim ya.
Daha güçlü bir Türkiye için numaranı verir misin canım?
Uyudun mu? Ben uyumadım da.
Ev boş mu?
Atiba mı Oğuzhan, siyah mı beyaz olur musun?
Gönlümün kuarışması olur musun derim yani direkt.
Kahve içelim mi diyebilirim. Bir bira içelim mi?
Birazcık daha brokoli.
Seni seviyorum.
Senin beni sevebilme ihtimalini sevdim derim yani.
Çocuk yapalım mı?
Oh çok tatlısın.
Galiba cennetten geldim.
Sen çevrim içi, ben çevrim içi neden yazmıyorsun canımın içi derim.
Seni beğeniyorum.
Acayip seksisin derdim. Seni beğendim. Ben derdim seksisin.
Tanışalım mı?
Neredesin? <laughs> Kimlesin ya da?
Ben atmam genelde. O atsın.
Valla yazamam abi ben ya.
Selamünaleyküm ya. Biraz şey yapmak lazım değil mi? Sıkıntı çıkarır değil mi ya? Allah'ıma birader legit.
Nasıl yürüyeceksem ona göre belirtirim yani, tatlısın, güzelsin.
Çok güzel fiziğin var.
Hayatımın aşkı.
Senden hoşlanırım ama yine de sen bilirsin.
Çıktın var mı?
Çık lan benle.
At ağzı yazarım. At ağzı yazarım. Samimi.
Selam. Selam.
Selam gibi sıradan bir şey söylemek istemiyorum ama konuşmaya nasıl başlayacağım da bilmiyorum derim. Zaten konuşma gelir.
En sevdiği kitap türünü sorardım herhalde. Karşı tarafı tanımayı severim yani.
Sana anlatacak güzel bir hikayem var. Dinlemek ister misin?
Çok öyle ekstra hoşlandığımı belli etmem ama övgüyle bahsedebilirim hafif. Çok ekstra ama çok da belli etmem. Çünkü üzerine düşünce kaçıyorlar genelde.
Ben aslında pek uzatmayı sevmem böyle şeylerle. Yani direkt ondan hoşlandığımı söylerim.
Evet Polina, sen beğendiğin kişiye attığın ilk mesajda ne yazardın?
Ben ortak bir nokta bulmaya çalışırım.
Nasıl yani?
Yani mesela bir fotoğraf mı paylaşmış bir yerde? Yani mesela aa ben de geçen gün buradaydım. Ne güzel <laughs> beğendin mi?
Olmasam bile mi? Yani <laughs>
evet, tabii ki de.
Tanıyorsan ayrı atarsın, tanımıyorsan ayrı atarsın herhalde diye düşünüyorum.
Ama tutup yani selam yazmam.
ben de tanıyorsam senin yöntemin bana da mantıklı.
Ne yazarsın?
Yani ortaklaşabileceğimiz bir yerden bir giriş yapardım.
Ya da mesela böyle snap atmış bir yere gitmiş. Ben daha önce orada bulunmuşum. İşte şuraya da git. Orası da güzel.
Ha, iyilik yapıyormuş gibi o güzel yani.
<laughs> O da güzel.
İyilik yapıyormuş gibi bir taraftan ama bir taraftan da hani laf oraya mevzu açmaya çalışıyor.
Hani Sonra bir sorarsın bir de beğendin mi, gittin mi?
Sana gelen en son...
Oo, bu ikinci.
güzel. İkinci
<laughs> Polina'dan
Üçüncüsüne de yazmıyorsa artık
uğraşmaya gerek yok.
Sana gelen böyle saçma ilk mesajlardan hatırlıyor musun?
Çok farklı farklı şeyler var ya. Şu an gerçekten aklıma gelmiyor da yani çok yaratıcı insanlar var.
Siz de yaratıcılığınızı konuşturun bu videonun altına.
Aşağılara yazın.
Bir insana, hoşlandığınız birisine atacağınız ilk mesaj örneklerini yazın aşağıya. Sonraki bölümlerde okuruz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.